Rainbow.
오.
Rüzgar gülü jeli.
<laughs>
Kırmızı. Çilek tadı. Turuncu. Portakal.
Rainbow.
Kek. Çok iyi. Gökkuşağı. Cheesecake. Peyniri seviyorum.
Gökkuşağı pamuk şeker.
Birlikte iki, üç. Brokoli rengi değişti.
Makaron.
Beze kurabiye.
Üç, iki, bir, başla.
Ceza.
Tadı sirke gibi sirke.
Jöle fincan.
Jöle fincan. Gökkuşağı.
Çubuklar.
Kırmızı.
Turuncu.
Sarı.
Yeşil.
Mavi.
Mor mor.
오!
Başardım.
Twizzler. Gökkuşağı.
Beze kurabiye.
Dalgona tadında. Çikolata.
Kurabiye. Tereyağlı.
İp jeli.
Yeme yarışması.
Üç, iki, bir, başla.
Ben kazandım. Oo, bu çok lezzetli.